Herkese merhabalar. Sibel'le kolay ve nefis yemek tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm ev halkını lezzetiyle kendine hayran bırakacak bir lezzet kabak kızartması tarifi paylaşacağım. Sizleri fazla bekletmeden hemen tarifin yapılışına başlayalım. Kabağı dilimleme işlemi için ben mandolin rende kullandım. Eğer mandolin rende yoksa klasik rendelerin yan tarafında bulunan dilimleme bölümünü kullanabilirsiniz. Tarif için beş yüz gram kabağı kabuğuyla birlikte iyice yıkayalım. Kabağı kabuğuyla birlikte kullanacağız. Yıkama işleminden sonra bütün kabakları mandolin rende ile rendeleyelim. Şöyle size kabağın kalınlığını da göstermek istiyorum. Kabak bu incelikte olacak. Bütün kabakları dilimledikten sonra üzerine bir çay kaşığı tuz ekleyip elinizle birbirine yapışan kabakları da ayırarak tuzla birlikte kabağı karıştırın. otuz dakika bu şekilde kabakların suyunu salması için bekleyelim. Diğer tarafta iki adet yumurta akının içine yarım çay kaşığı tuz koyalım. Yumurta akı ve tuzu mikserle tamamen köpük haline alana kadar karıştıralım. Videoda gördüğünüz kıvamı alınca kenara alalım. otuz dakika sonunda kabakları iki elimizle iyice sıkalım ve başka bir kaseye alalım. Kabağı sıktıktan sonra kalan suyu da şöyle size göstermek istiyorum. beş yüz gram kabaktan yaklaşık bir su bardağı kadar su çıktı diyebilirim. Bütün kabakların suyunu sıktıktan sonra baharat olarak karabiber ve toz kırmızı biber koyalım. Daha sonra üç yemek kaşığı un koyup kabağı ezmeden havalandıra havalandıra karıştıralım.
Burada dikkat edin, tüm malzeme karışır karışmaz kabak fazla su salmasın diye karıştırmayı bırakmak gerekiyor. Karışım hazır olur olmaz karıştırmayı bırakalım. En son olarak hazırlamış olduğunuz yumurta akını ekleyin. Bir spatula yardımıyla yumurta akını söndürmeden aşağıdan yukarıya daireler çizerek karıştıralım. Karışım hazır olduktan sonra tava içine yaklaşık bir parmak yüksekliğinde yağ koyup yağı ısıtalım. Yağ ısınınca kaşık kaşık kaseden kabak alıp yağın içine bırakalım. Tavanın aldığı kadar kabak koyduktan sonra tamamen bir yüzün pişmesini bekleyelim. Kabak gördüğünüz gibi kızardığında çevirmeye başlayabilirsiniz. Bir yüzü kızaran kabağı çevirerek kızartma işlemine devam edelim. Kontrol ederek iyice kızaran kabakları havlu kağıt sermiş olduğumuz bir tabak içerisine alalım ve bütün kabakları bu şekilde kızartmaya devam edelim. Kabaklar pişerken yanına bir sos hazırlayalım. Bu sos için bir kase içerisine üç yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı acı ketçap koyarak iyice karıştırıp kenara alalım. Bu sosa batırarak kabakları yemek çok keyifli oluyor ama yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz sadece ketçap ve mayonez ile servis edebilirsiniz. Bütün kabakları kızarttıktan sonra yanında sosuyla birlikte servis edelim. Yemesi çok keyifli, çok lezzetli ve kolay bir kabak kızartması hazırlamış olduk. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.